11 Mayıs 2020 tarihinde iftardan sonra, yemeğimizi yedikten sonra Ahmet Otal abimizin su arıtma cihazının filtrelerini değiştirdik. Görmüş olduğunuz gibi 5 mikron filtre yine kirlenmiş vaziyette. Diğer filtremiz ve en önemlisi de membran filtremiz, üzerinden de görüldüğü üzere o da miadını doldurmuş. Tıpkı böbrek tıkandığında diyalize girildiği gibi membran filtremiz de tıkanmış. Evet Ahmet abi, sizi şöyle bir alayım. 2012 yılında görevinizi yaptığınız Gaziantep'te almış olduğunuz su arıtma cihazı. Nasıl aldıydınız?
Yani o zaman için arkadaş tavsiyesiyle aldık.
Artı Antep'teki
Antep'teki sulardan kaynaklı biraz sıkıntımız vardı. Özellikle
ilk görevi başladığında yaşadığım bir hadise vardı.
evet, oranın suyu ilk içildiğinden itibaren, yani sabah içersek ikindiye doğru motoru bozma diye tabir ettiğimiz ishal yapıyordu insanları.
İshal. İshal.
Tabii sağ olsun bizden önce başlayan tecrübeli arkadaşlar dedi ki bir daha buranın suyunu içme, hazır su veya arıtma suyu kullan. Tabii evlendikten sonra arıtma suyu kullanmaya başladık. Epey de faydasını gördük. Sağ olsun İsmail abi ilk Konya'ya geldiğimizde bir kırmızı ışıkta hemen İsmail abinin fotoğrafını, yani aracın fotoğrafını çekip dedim ki İsmail abi böyle böyle bir durumumuz var.
Evet.
Sağ olsun geldi, taktı. 27 ay sonra tabii bir şaşkınlık neticesi. Dedi ki ben senin evini farklı yerde hatırlıyorum. Şu an farklı yerdesin. Dedim ki abi kısmet. Mekanlar önemli değil. Önemli olan muhabbetimizin devamında. Sağ olsun o zaman gelip taktırdı. Dedi ki artık senin böbrekler de böyle olmasın. Bunu değiştirelim.
Evet.
Sağ olsun gereğini yaptı yani.
Tabii ki sizin davetiniz üzerine geldik.
Tabii.
Sıkıntı şuydu, az su alıyordun. Hatta aşağıdaki komşunun sokağa çıkma yasağı ve suyunun bitmesinden dolayı, şebeke suyunu içmediğinden dolayı sizden su isteyince şaşırdın.
Az su alıyorduk.
Çünkü eskiden 10 litre su alırken 2,5 litreyi alamadığını gördün.
Alamadık. Biz havası bitmiş diye düşündük.
Ondan dolayı da
Ama işin rengi çok farklıymış. Bembeyaz renkler olmuş bize kahverengi renk.
kahverengi ve böbrek dediğimiz, yani suyu gerçek manada arıtan membran filtremiz de miadını doldurmuş. Onun da değişimini yaptık ve en önemlisi de biz buraya geldiğimizde saat 9.30 falan mıydı? Kaçta ortalama?
Ortalama.
Şu anda saatimiz kaç abi?
Saatimiz kaç? 12.
12.
12'ye 5 var.
Yani 2-2,5 saattir burada filtre değişimi. Yani sadece sök kovanları çıkart, eskilerini yapmadık.
Tak bitir.
Bütün housinglerin içerisini temizledik.
Aynen.
Dezenfektanımızla dezenfektanını yaptık. Tek tek filtrelerimizin yıkanmasını, membran filtremizin yaklaşık 10 litre su akıtmasını sağladıktan sonra da en son dedik ki artık su içmeye hazır Ahmet abi.
Tabii. Hazır. Allah razı olsun. Eline koluna sağlık abi. Yani sadece suyu işin gerçeği az önce de anlattım da biz arıtma suyunu kendimiz için değil de daha çok çocuklar için kullanıyoruz.
Evet.
İnşallah yani kızımızın böbreği bu şekilde değil de daha berrak bir şekilde olup vatana, millete, bize hayırlı bir evlat olmasını temenni ediyoruz yani.
Evet. Yani bu su arıtma cihazını almak şu, sudan gelecek, ailemize sudan gelecek bütün problemlerin önüne geçmek. Biz sebeplerine yapışalım, takdiri ilahi olacaksa yine olacak tabii ki.
Muhakkak.
Ama en azından içtiğimiz suyu, yemeğe kattığımız suyu, çayını yaptığımız suyu, sebzesini meyveyi yıkadığımız suyu biz güvenilir bir su haline getiriyoruz.
Aynen öyle abi.
Vazifemizi yapıyoruz. Takdir de Allah'tan.
Muhakkak.
Efendim biz teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Hayırlı vazifeler diliyoruz.
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Emniyet güçlerimizin de yaklaşık 3 aydır çok büyük sıkıntılar çektiğini, çok büyük fedakarlıklarla görev yaptıklarını görüyoruz zaten bizzat.
Yani.
Çünkü biz çalıştığımız için onların fedakarca çalıştığını gördüğümüz için de Allah sizlere de sabır ve güç kuvvet versin.
Allah razı olsun. Amin. Amin inşallah.
Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar.
Allah razı olsun. Herkese abi.